Nasılsın torunum?
İyiyim dede.
Bir şey isteyir misin?
Yok yok. İyiyim ben.
Yorgun gözüküyorsun. Et suyundan bir çorba kaynatsın mı deden sana? Böyle mis kokulu bir çorba.
Yok be dede, ne çorbası. Gel konuşalım biraz.
Ne söyleyeceksin be anne kız? Sanki fena bir şey söyleyeceksin. Öyle bakay güçlerin.
Dede ben sabaha kadar düşündüm.
Onun için mi bile kaçmış rengin?
Dede isteyeyim sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Bilirsin herkes bize karşı. Zarife'ye karşı. Aşkımıza karşı. Ama sana bir şey söyleyeyim dede. Yenemeyecekler bizi.
Sen ne diyorsun be more? Gene mi delirdin ha? Canınızı zor kurtardınız. Neredeyse ölüydünüz ikiniz de. Daha mı aklın gelmedi başına ha? Daha mı toparlanamayasın be more?
Korkma dede. Ben gideyim zaten.
Ne dedin?
Ben düşündüm taşındım dede. Karar verdim. Buralardan gideyim ben.